Hi guys, so today we came to the market and um, I'm planning to buy one or two buckets of flowers because it's uh, for my new series of graphic works. Um, I'm making um, Dutch flower bouquets. So look on them, how they are beautiful. And <gasps> we are so sorry.
Sorry. No, no, it's my mistake. Sorry.
Sorry.
I am sorry.
Look how they are beautiful and um, diverse. I really love them. fifty tulips for fifteen euro, and this bucket costs twelve fifty.
You can now have them for ten euro.
For ten euro? Okay, great. So now it's discount for ten euro. This is good. Okay, and then I will take this one. Yes.
Meyve toplamaya geldik. Biraz şimdi meyve satın alacağız. Üzüm, üzüm alalım. Ama şeye dikkat edelim. Üzümün sıkıntılı durumda olmaması lazım. Çünkü üzümler bazen sıkıntılı durumda olabiliyor ve altı da görünmüyor. Bir de bunlar da ekstra ucuz olduğu için yani mükemmel değiller. Şuradan bir çekelim. Tamam, bu çok iyi.
Vey.
Evet, bu da çok iyi. İki tane üzüm aldık. Çok iyi. Bir de çilek alalım. Çilek Flemenkçe'de aardbei demek. Çoğulu da aardbeien. Aardbeien. Çilek alalım. Çileğin de altına bakmamız lazım. Ee, thank you. Teşekkür. Çilek. İki tane de çilek atalım.
Dört.
Türk müsün abi? Teşekkürler. Devam edelim. Biraz da başka meyvelerden de alacağız. Ki böylelikle bir haftalık meyve ihtiyacımızı gidermiş oluruz. Bir de her şey çok ucuz. Her şey bir euro. Bu kadar e, ucuz olmasını da beklememiştim. Meyvemizi de alalım. Mandalina. Şöyle bir tane de mandalina aldık. Bu da bir euro. Bir de ha o öbür tarafta. Bir de kavun alacaktık.
And buy mint.
Mint.
Vereyim mi kavun?
Bir tane kavun verir misin abi? Abi her yerde Türk var ya. <laughs> Şok ediyor o da beni her seferinde. Düşünsenize şu kadarı bir euro. Aldığımız her parça üzüm, çilek de hepsi birer euroydu. Şu an şurası beş euro oldu sadece. Bu nereden geliyor abi?
Bilmiyorum. Bu nerenin lan kavun? Brezilya artı ya. Brezilya.
Brezilya mi? <laughs> <laughs> Tamam, şu ürünlerimizi şöyle koyalım.
Abi çilekler de Marokko.
Efendim? Fas'tan mı? Güzel görünüyor. Bir de maybe we should have one more. Bir tane daha çilek alayım da abi. Çilekler.
Vereyim al.
Tamam, teşekkür ederim abi. Ne kadar oldu abi bizim?
Altı oldu herhalde.
Mint
altı, yedi, yedi olmasın.
Kaç var orada?
İki tane üzüm var, üç tane bu var. Bu var, bir de bu var. yedi.
and mint
Evet, bir de na- nane verir misin abi? Bir de nane alalım. on euroya. Aa, kivi de alalım.
and tomatoes. Uh, or it's the wrong one. Or it's right.
Abi bir de e, kivi alabilir miyim? Abi çok inanılmaz keyiflendik ya. Bir tane poşet alalım. Heyecanlandım, çok heyecanlandım. Sağ ol abi. Kivimizi de alalım. E, bu e, benim YouTube kanalım abi.
Türkiye'de bunu vur. Şeyine vur bak ne oluyor.
Çilekler, kiviler biraz yumuşak da yumuşak olması iyi mi acaba? Bak patlamış bir iki tanesi. Çok da yumuşaklarından seçmeyeyim. Aa, kivi çok iyi. Abi kivi bir de biz çok tüketiyoruz. O yüzden kiviye yüklenelim. Buradan bir...
Sizin ne YouTube'da?
İsim Hollanda'daki yazılımcı abi. Bunun bu, ne kadar oldu abi onu bilmiyorum şeyi.
Bu kilosu beş lira. Bu sekiz lira.
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
on altı lirası.
Mint
Bir de e, nane verir misin abi?
Verdim.
Verdin mi? Okay, we also have mint here.
and yes, and tomatoes. Here. Yes, yes. Come, come.
Peru'dan geldiyse alalım abi. Abi yarım kilo yeter diye düşünüyorum ya. I think you should also uh, check how he is putting things. You see? Hmm? And you want tomato, right?
But this one is bad down now.
You, you mean this? Which one do you want?
Can I choose tomatoes? It's my responsibility.
Domatesi Anastasia'ya seçtiriyorum. Çünkü kendisi bir domates canavarı. Sağına soluna baksın. Domates işini çözelim.
Euro, euro.
And we don't have already tomato at home, right? Tamam, evde zaten domates de yokmuş.
Bol.
But can you ask why they cost so cheap here?
It's, uh, how much is it?
It's one euro.
Dom- domates bir tanesi bir euro mu abi?
But why?
Oha, domates çok ucuz. Nasıl bu kadar ucuz oluyor diyor abi. Nasıl bu kadar ucuz olabiliyor diyor. O da bizim sırrımız diyorsun.
Bu da sizin.
Tamam. Aldık ürünlerimizi. Sorry. Yes babe, hold it. Hold this. Bir hesaplayayım şimdi. sekiz, on bir, bunu bilmiyoruz. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bir de bu var. Bir daha hesaplayayım. Çok şey oldu ya. üç, sekiz, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bir de bu var. on dokuz plus on dokuzun üzerine bir de bu var.
Bin neredeler? Bini ver, bini.
İyi. Abiler bize biraz kıyak geçti gibime geldi. Biraz yönlendirdiler falan, bunu bunu alın diye, bu buradan geldi. O bayağı iyi oldu ya. Her yerde hani Türkçe konuşan biri varsa tabii ki de hayat kolay oluyor yani. O da gerçekten hayat kalitesini arttırıyor.
Evet.
Abi bizim ne kadar oldu toplamda?
yirmi iki buçuk.
Tamam. yirmi iki buçuk.
Tamam.
Teşekkürler abi, sağ ol. Kolay gelsin.
Kalagasi!
<laughs> Kolay gelsin. Okay, let's now have our stuff.
I have a bag.
You have a bag?
Neydi Hollanda yazılım?
Hollanda'daki yazılımcı. Hollanda'daki yazılımcı.
Var var, oraya da gelirim.
Uh, mandarina.
Efendim abi?
Var var benim burada.
Maybe mandarins.
Vallahi me- merkezde mi?
Hemen
İsmi ne? Biz çünkü çıkıyoruz akşamları falan.
efsane.
Efsane. Pub tarzı mı abi? Pub, bar tarzı mı yoksa?
Normal var var.
Bar.
Hafta sonuna canlı müzik yaparım.
Süper. Peki şey var mı? Atıştırmalık yemek tarzı bir şeyler var mı? Süper.
Köfte mefte yaparım.
Tamam. O şeyin orada mı? Kütüphanenin orada mı?
Hemen bu sokağın tam başta efsane büyük mavi şeyde yazar.
Şu sokağın başında.
Ya şu sokak.
Ha, şu sokağın başında. Tamam.
Şura şura şu.
Hadi ya, şurası yani. Ha iyi, tamam, süper. E, mandalina tamam. Efsane. Yazdım aklıma. Reklamını da, reklamını da yapalım abi. Which one? Ha, bir de bu var. Görüşürüz abi, kolay gelsin. Hayırlı işler. Türkçe biliyor musunuz abi?
Bili, o bilmiyor, ben biliyorum.
Ha tamam. Somon istiyoruz abi. Derili ya da derisiz fark etmez. Ee, yedi yüz sekiz yüz gram civarında olsun. And also one from this fish.
Mackerel.
Yes, just one.
No, mackerel, yes.
Bir şeyler dedi de tam anlayamadım ya. Felemenkçe öğreniyoruz da yavaş yavaş geliştiriyoruz. Ha, kendini mi alıyor? Tam öğrenemedik abi, daha yavaş yavaş.
Soruyor kendinize.
But which one do you choose? This?
This is more juicy, right?
Bu şekilde bir tane de pişmiş bir balık aldık. Çünkü ben bunu Rusya'da yemiştim. Kurutuyorlar falan onu biraz. Yemesi çok keyifli oluyor. Herhangi bir içecekle tak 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 yiyebiliyorsunuz. Zaten pişmiş, aynı zamanda kurutulmuş. Bir de benim ha- hayatımda yediğim en güzel şeylerden bir tanesi. Rusya'da yine balığı kurutuyorlar ve yanaklarını da ayrı şekilde satıyorlar. O yanakları çok güzeldi. Böyle tam gerçekten bir et gibi, kuru et gibi yiyorsunuz. Ne kadar abi?
yirmi beş, yirmi beş buçuk.
Tamam.
Buçuk. Buçuk, buçuk.
yirmi beş buçuk.
Buçuk.
Good. Tamam, indirimimizi de aldık.
Ha, çek, çek, çek. Herkes çek, çek. Umar dur kamera foto.
Maybe he's, he's joking. Evet. Cumaları bu pazara gelmemizin en büyük sebebi her şeyin bir kere taze olması. Bir de ben pazarın bu kadar ucuz olduğunu bilmiyordum. Çünkü en son geldiğimizde vişne aldık. Kiraz daha doğrusu. Kiraz çok pahalıydı market fiyatlarıyla karşılaştırdığımızda. Ama şimdi baktığımızda her şey bir euro, iki euro. Gayet, gayet de ucuzmuş yani. Arada gelmek lazım. Özellikle bazı ürünler için. Gerçekten her şey çok ucuz ya. bir euro, iki euro. Valla güzel, beni bayağı mutlu etti. E bir de taze balık da aldık. E tamam, balık da var, daha ne olsun. Şimdi ama çok enteresan bir şey yapacağız. Bu pazarlarda atıştırmalıklar satıyorlar. Genellikle Hollanda atıştırmalıkları oluyor. Hamburger, kibbeling falan var. Patates kızartması var. Gideceğiz şimdi, bir kibbeling alacağız. Güzel güzel kokuyor. Bayağı yağlı. Zaten size kibbeling'i daha önce göstermiştim. Ama bayağı seviyorum. Ağzımda şu an sulandı. Şimdi gideceğiz, kibbeling alacağız. Kibbeling de şey demek, pi- pişmiş balık gibi. Ama bayağı lezzetli. Yani biraz önce gördüğünüz balıkları aslında burada pişiriyorlar ve servis ediyorlar. Tık tık, gayet pratik. Bak bir de paketlerden seçebiliyoruz. Bir paketlere bakalım şurada. Yani iki kişilik alacağımız dört yüz elli gram on euroymuş. Şimdi ondan alacağız. Bir de sos falan da eklettiririz. Bu gayet güzel olur. Do you have herring?
Yeah, yeah.
But, but is it with onions already? You serve with onions? Yes, one herring. But is it with the bread?
Yeah.
Yes, one.
One or dos?
One. And uh, also kibbeling. Kibbeling groot.
Şimdi ufak bir sandviç hazırlayacaklar. Anastasia'nın sevdiği bir balık var. Haring. Onu da böyle aslında çiğ balık ama balık o kadar lezzetli ki kendisi tereyağı gibi. Ağzınızda eriyor. Ben başta sevmiyordum. Çiğ balık falan bir enteresan geliyordu. Ama yedikçe alıştım, yedikçe alıştım. Tamam, hazır bile zaten şimdi. Yes, thank you very much. Şöyle göstereyim. Ufak bir sandviç, soğanlar ve haring var. Bunu Anastasia hanımefendiye uzatalım şöyle. Ben de kibling alacağım şimdi. Kibling alacağım.
Kibling geliyor.
Ha, geliyor. <laughs> Çok ilginç. Yes.
South, south, yes.
Çok enteresan. Herkes <laughs> Herkes Türkçe biliyor ya.
Alsjeblieft. Dat is servetten hier. vijftig cent.
Pay?
Ha, how much is it?
On lira buçuk.
on lira buçuk. <laughs>
Tien euro vijf. On lira buçuk.
This is ten. on, on buçuk, on buçuk liraymış.
On, on lira buçuk.
on lira buçuk. On buçuk lira.
Ya, on lira buçuk lira.
But how do you know Turkish? How do you speak Turkish? How do you speak Turkish? You are Turkish?
No, Morocco.
No? Ah, mostly, yeah. Because of the close relations, right? Abimiz de Faslıymış. Faslarla, Faslarla Türklerin zaten genel olarak iyi ilişkileri var. Faslar da Türkçe biliyor. Baby, come here. on lira buçuk.
Dankjewel abi.
Dankjewel. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kızarmış balık. Baby, please show it. Bir de size aldığımız diğer balığı göstereceğim çok kısa şekilde. Onu belki videoda Anastasia gösterememiş olabilir. Şöyle bir balık. Hem pişmiş hem kurutulmuş. Bunu tak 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 diye böyle koparıp yiyorsunuz. Halihazırda pişmiş bir balık. Çok güzel. Toplamda ne kadar harcadık onu merak ediyorum. O balığa dikkat edelim ya. Balığı böyle ezmeyelim. Salmonu da koyalım. Tamam. Bayağı bir ürün aldık. Bütün meyveleri aldık. Balık aldık. Anastasia çiçek aldık. İkimize de atıştırmalık aldık. yüz yirmi euro vardı. elli euromuz kalmış. yetmiş euroluk, tam yetmiş euroluk alışveriş yapmışız. Karşılar mı hak ediyor mu? Kesinlikle hak ediyor. Keyifler yerinde yani. Bir de şu kibling'i göstereyim size. Baby, you want kibling?
Yes.
Ah, my baby was saying she doesn't want, but when she saw the kibling, It's not that hot.
Mm.
Is it hot? Hmm. Hmm. Çok iyi.
Okay, I should go into hiding.
Hmm. Bir de Anastasia şöyle bir herring yerken göstereyim size. Hmm. Soğanlı balık sandviç gibi bir şey oldu bu. You like herring?
Hi. Yes, I would like pe- cheese and pepper.
Yes.
Yes.
Small box?
Yes. How many there? Yeah, small box.
Eight pieces or so?
Yes, perfect. I love them. And how long they can stay in fridge?
Uh, one week.
One week. Perfect. Is it feta cheese?
This one is feta cheese.
And that is also feta cheese.
Same.
And can I try a little piece?
Yes.
Thank you.
Yes, please.
Mm.
Is it?
Mm-hmm. Mm. Very good.
Ah, good. Are you Turkish?
No, Greece.
No. I mean, it's we call it something different, but it's exactly the same.
Uh, maybe also olives.
What is? Uh,
Very nice. And is it possible to try one?
yes, yes. Of course.
Thank you. But it's a little bit spicy.
Maybe I think maybe from this grilled ones you, you like more.
Yeah, a little bit spicy. Real one.
I think you may like that one more.
Alleen deze voor jou, ja? Can I
Yeah, it's very good. Let's have it. So actually we bought here feta cheese, cheese and pepper, and there is very nice grilled uh, olives. So I'm very excited to eat them tonight. I'm happy going home. Doei doei!
Feta.